Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kafa büyütme simülatörü oynayacağız. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Çünkü amaç ne şimdi? Böyle kitap okuma. Bunu okuyup okuyup satacağız şuradan. Dur. Şuradan satacağız. Gördüğünüz gibi para geliyor. Burada bekleyecek para geliyor gene. Evet. Böyle kafamız büyüyor arkadaşlar. Böyle parayı biriktire biriktire yeni kitaplar alıyoruz. Bu kaç para? 100 para. Yani döngü gibi bir şey bu arkadaşlar. Yani döngü diyelim. Aynen. Arkadaşlar şimdi ben bunu 100 yaptım. Diğeri kaç istiyor? 500 istiyor. Tamam. Haydi bakalım. Bunu ben 500 yapınca görüşelim arkadaşlar. Haydi görüşelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu alıyoruz. Yaptık. Diğeri kaç istiyor? 2.5K istiyor. Arkadaşlar böyle böyle yapa yapa işte kafamız büyüdükçe şey oluyor. Şey yapıyor. Hani para kazanıyor. Öyle bir şey. O yüzden yani sizi yormak için ben bayağı bir biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar, birkaç dakikadan sonra gene buradayım. 50 bine kadar geldim. Bakalım 50 bin ne kadar veriyor. Ona bir bakalım. Evet. 500 500 veriyor tahmin ettiğim gibi. Evet arkadaşlar. Bu oyunun amacı ne diyeceksiniz galiba. Duyuyorum sizi. Bu oyunun amacı şurada bulutlar var. Onların en yükseğiyle çıkmak. Bu oyunun amacı bu yani. Arkadaşlar. Şurada şeye kadar yapacağız. Hani durun durun. Şunu 19K istiyor. Ben de 19K var ama neyse. Netleştirdik. Tamam. 12K'ya ne kadar gidiyorsa oraya kadar yapacağız. Biriktiriyoruz. 12K'ya kadar. Evet, şöyle kolayca.
Evet. Aynen. Ne kadar zıplıyor? Güzel zıplıyor. Yani ideal. Evet arkadaşlar. Bunu böyle zıplaya zıplaya dünyalar açacaksınız. Bende Robux yok. Fakirim. Allah özür dilerim. Fakir olduğum için özür dilerim. <laughs> Bunun için özür dilerim diyebilirsiniz. Neden? Çünkü öyle. Evet. Bu arada arkadaşlar inşallah sesim geliyordur. Çünkü bayağıdır çekiyorum ben. Size 3 dakika gibi gelecek bu video ama ben bayağıdır çekiyorum yani bu videoyu. Yarım saat oynadım. Yani. Evet. Yani böyle gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar ben videoyu keseyim. Birinci dünyaya gelince tekrar buluşuruz. Tamam mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Huzurlu Adalar diyarını gördük. Direkt aşağıya iniyoruz. Niye diyecek olursanız ben bu oyunu daha önce oynadım ve ne olduğunu biliyorum. Huzurlu Adalar diye bir şey geldi. Yani adayı aldık. Ada şu an bizde. Tamam. Buna girdik. Bakın. Bize para veriyor. IQ topla diye. Ama benim şu an kapasitem dolu olduğu için. Hatta dur. Kapasite dolu olduğunda bile şu merhaba 1 2 3 sonra botları çarpmadan daha kolay. Evet. Tamam. Yok. Tamam. Burada daha çok veriyor sanırım. Evet. Yanlışlıkla böyle yaptım. Neden? Diye soracak olursanız inanın ben de bilmiyorum. Böyle. Burada daha fazla veriyorsa yok. Aynen. Arkadaşlar. Şimdi buradan IQ toplayın. Tamam mı? Şimdi şöyle yapalım.
Yani arkadaşlar, oyunun amacı bu. Dünyalara çıkıyorsunuz. Ben 3. dünyaya kadar sizi yetiştirmeye çalışacağım. İnşallah olur. O yüzden durdurup bir daha ikinci dünyada görüşürüz diyorum ve bay bay. Evet arkadaşlar, ikinci bölgeye de geldik. Gördüğünüz gibi burası ikinci bölge. Valla iyi ki gelmişiz. Evet arkadaşlar, valla böyle. Burada da size teklif veriyor. Aynı şey. Aynı teklifi veriyor size. Yani her adada aynı teklif veriyor. Bulutlara çarpmaktan sıkıldın mı? Diye 5 dakikalık 2 kat şey artık bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, 3. adaya geldiğimizde görüşürüz. Ama video kısa oldu. Neyse. Arkadaşlar 50 abone olalım haydi. Abone olur musunuz? Haydi haydi. Abone olup like atın. Çünkü canlı yayın açmak istiyorum. Evet. Bunun için. Abone olun. Tamam mı? Tamam mı? <laughs> Kitap benden. Ha, kafam şuna. Tamam. Haydi arkadaşlar. Üçüncü bölgede görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, biraz da şey yapalım. Böyle sohbet edelim. Çünkü kesip kesip yaptım. Birazcık da böyle yapalım dedim. O yüzden kaydı açtım. Bu arada arkadaşlar, herkes yaşını bir yorumlara yazabilir mi? Merak ediyorum da. Hadi be. Yazın yazın. Bir de bu arada bir bu emeğin karşılığı lan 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 lan. Bu emeğin karşılığını verin. İyi ki düşmedim yalnız. Bir like atar mısınız ve bir abone? Çok bir şey değil. Sizin 2 saniyenizi alıyor. Benim 2-3 saatimi alıyor neredeyse. Nasıl 2-3 saatiniz ne alıyor diyorsanız arkadaşlar ben kesip kesip bir şey yapıyorum.
Kaydı başlatıyorum diye. Yani bayağı uğraşıp uğraşıp yapıyorum. Neyse, fazla oldu. Durdurup geliyorum. Üçüncü bölgede görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, üçüncü bölgeye de geldik çok şükür. Gördüğünüz gibi üçüncü bölge böyle kumlu. Gördüğünüz gibi. Bu arada şu parayı alalım. Şöyle. Beleş para kazanıyorsunuz bir de. Bunları almayı unutmayın. Dur. Şimdi biraz kafamı. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu benim ilk videolarımdan biriydi. İnşallah tutar diyorum. Ve inşallah sesim geliyordur. Çünkü bayağı uğraşıyorum. Ve görüşürüz.